Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, iki video denemem oldu şu ana kadar. Aslında bir video denemem. Ve birinde aile büyüklerimden bir kişi odaya girip on dakikanız doldu, hadi kapatın artık diye bağırdı. Evet, ne kadar kötü bir durum. Siz düşünebilirsiniz inşallah. Bu arada kuşatma gelmiş ama ben tek hesaplaşmada oynayacağım. Evet, tek hesaplaşmada bir şeyler konuşmuştuk. Benim normalde bir videom vardı. Çok güzel bir videoydu gerçekten. Çok emek vererek yapmıştım ama o videomu, dur bir ultimi hemen. Çünkü burada olabilir, yok değilmiş. O videomu arkadaşlar Drive'dan atamadım. Yani telefonun başka bir Gmail'den çekmiştim. Telefonun yeterli alanı yoktu. WhatsApp'tan atmayı denedim. Yine telefon yeterli alanı yoktu. Gönderemedi. Ben belki Drive'da bir sorun olmuştur diye. Aa, dur, robot geliyor mu? Robot gel buraya robot. Seni indireceğim. bin dört yüz, bin dört yüz. Bu arada Edgar'da şöyle diyorlar bazıları. Yani kimin dediğini söyleyemeyeceğim. Yani belki siz de duymuşsunuzdur. Edgar yedi yüz kırk iki, yedi yüz kırk iki, yedi yüz kırk iki vuruyor diyorlar ama arkadaşlar yedi yüz, yedi yüz daha yuvarlayalım yedi yüz oluyor. yedi yüz iki tane yedi yüz vurduğu için aslında Edgar bin dört yüz vuruyor. Tabii hepsini isabet ettirmemiz gerek. Ya bu beni okul ortamında da biz bazen biraz az konuşuyoruz. <gasps> O beni döver, o beni, o beni ne yapar o beni? O yedi yüklü o ne yapar o bizi biliyor musunuz mu? Bir de Spike yani. yedi yüklü Spike. beş bin falan vuruyor bir Spike normalde. Ananı öleceğim. Dur hemen. Hayır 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 kaç. Hayır. Dolu ulti artık. Heh, tam dolu ulti. Bir dakika. Fıskiye'ye girebilir miyim acaba? Hop. Fıskiye! Fıskiye reis. Dur orada sıkıştı artık. Tamam orada. Orada ölür. Gel. Gel kaç. Çıksana lan. Oğlum çıksana. Ana adam bak bana şey yaptı. Yüklerimi alamazsın dedi resmen. Gidemem de oraya ben. Canım yok o kadar. Aha bak Spike. <gasps> Lan. Oğlum onu nasıl aldı? Au! Au! <laughs> Ya geldi bana. İndirdi. Neyse. Edgar'la bayağı hasar vermemişim. altmış bin puan. Tekrar vereceğim. Tekrar görevim var on maç. Büyük ihtimalle bir on maç sürecek ve on maçta yedi sekiz dakikaya.
Tekamül diye yani. Bu ihtimalle bu video... Oha Leon. Bunları hemen almam lazım. Yoksa Leon beni döver. Leon abi beni dövmeye geliyor şu anda. Evet. Gördüğünüz gibi. Allah bir ulti. Hadi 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 ulti dol. Yoksa beni dövecek bu. Bu ne yapar bu beni? Abi efsanevi çıkıyor iki rounddur. Nasıl ya? Ben bu kadar efsanevi alamıyorum. Yani bende bu kadar efsanevi yok. Aslında bende bir efsanevi sende var. Yani çok yanlış yaptım. Ulti kullanıp kullanmam. Ama niye kullanmayayım ki? O aksesuarım var. Ultim zaten vurmadan da doluyor. Bir köşede beklesem dolacak ultim. Evet arkadaşlar, ben şu karakterleri de ultiyi karıştırıyorum. Daryl, Edgar ve Stu. Yani Stu da ben yani şöyle bir taktik buldum. Yani bakmadım ama biliyorsanız söyleyebilirsiniz. Ne? Ne? Abi cidden mi? Abi cidden mi bu? Nasıl ya? Ben şöyle bir taktik buldum. Ee, böyle yüklerin içine ultiyle dalıyorsunuz. Çok hasar veriyor. Ama orada nasıl ben öldüm? Benim ölmemem lazım. Benim canım daha fazlaydı. Yani imkansız da ölmem. Yani bence gördünüz. Yani ölmem neredeyse imkansız olmuş. Nasıl öldürdü öyle ya? Yükü de yoktu. Tara var. Yine riskli bir karakter. Evet, riskli abi. Ya niye bugün böyle oldu ya? İlk videomda ne güzel kupa kastım bayağı bir. Bu videoda düşüyoruz. Komple düştük. Komple düştüm abi ya. Nasıl olur bu? Komple düştüm. Önceki videoda bir yirmi kırk kupa kastım. Ama hesaplaşmada değil yani. Bayağı kırk elli kupa mı ne kastık yani, yirmi kırk veya elli kupa. Tam hatırlayamıyorum şimdi. Dur, o Jessie'ye girersem belki alamayabilirim. Ya da alır mıyım bilmiyorum. Edgar aslında alabilir, yakın dövüşçü. Elov. Oğlum Elov, niye Elov koydun ismini? Elov şey markası galiba. Şey markası değil mi? Kaç kaç kaç, o bizi döver, o bizi döver abi, o bizi mahveder o. O bize ne yapar o? O bize ne yapar? Anam. Ya niye her şey buraya geldi? Dur indireyim de. Alalım alalım.
Onun menzili daha şey. Şimdi sen burada mısın? Zaten burada. Evet. Şuradan. Ölüyorum, ölüyorum, öleceğim, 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 ölmemem lazım, ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Dur. Dur, dur, dur. O yarine musallat oldum, o ölecek. O ölme. O ölmeli arkadaşlar. Abi orada adam mı? Aa, bu da bu arada bu on ne bulmuş? Onu. Yarın. Sen yarına git. Bana gelme. Yedi kişi var. Yedi kişi var. Niye kimse ölmüyor? Öldürün birbirinizi. He? Ha şöyle ya. Dur. Yolunu atlayıp öldürebilir miyim? İndiremezmişim. Hemen bir ulti doldurabilir miyim? Abi inşallah burada biri yoktur şu anda. Haydi bismillah bismillah bismillah. Bir dakika. Ya dibine girmekten korkuyorum şimdi. Crow sonuçta efsanevi bir karakter. Ve Crow da o kadar Crow da o kadar masum değil. İşte bu yüzden. Bir dakika. Evet arkadaşlar, dört kupa kazandık. Hey. Çok saçmaladım. Arkadaşlar ben biraz Stu oynayacağım. Hmm. Sevdiğim bir karakter. Ve ultisi bir vuruşta doluyor. Ama dur. Onun menzili kısaltıldı. Unuttum ben onu. Oyuna ilk geldim, bunun menzili biraz daha uzundu. Menzili kısaltıldı bunun. Yani bilenler bilir. Bir şey yapıldı. Nerf geldi. Vuruşları indi mi pek fark etmedim ama menzilinin kısaldığı fark ediliyor yani bence. Zamanında oynadıysanız. Aman. Aman aman. O, o aman o riskli. O çok riskli. Evet, devam edelim videomuza. Hop şunu hadi be. Onu o kovalıyormuş. Evet arkadaşlar, olası bir sesten dolayı özür dilerim. Arkadaki sesi duyuyorsunuzdur büyük ihtimalle. Bu beni döver bu. Bu beni döver. Ben buradan gideyim be. Arkadaki sesi duyuyorsunuz zaten. Küçük bir şey oldu. İşkence odama. Hop şöyle. Oo, nasıl vurdum? Bir dakika. Vurmadım ki ben. Oyun benim. Oyunu ilk kez arkadaşlar şu an gördüğüm kadarıyla benim tarafımda bug'a girdi diyecekken. Evet, haritanın çok küçük noktalarına geldik. Bu arada Stu'yla üçüncü olunca görünmüyor diye bir tane dedikodu var. Gerçekten öyle. Tabii bazen olmuyor bu.
Bir kez deneyeyim. Böyle direkt üçüncü olayım. Ee, aynen Stu'yla yapacağız. Hangi karakterle yapacağız başka? Direkt bir üçüncü olmam lazım. O yüzden kaçacağım. Yani direkt size göstermek için normal maçta. Bu arada bota yenildi demeyin. Yani botlar artık iyi oynuyor. Cidden. Bir de ben Stu'yla oynuyorum. Yani Stu da böyle çok şey bir karakter değil bu, bu haritaya uygun. Bota yenildi diye dalga geçmeyin yani. Bir dakika. Hop geçelim şöyle. Gördünüz mü? Öyle bir şey yani. Bu daha çok, hayır dur dur dur, şu an ölmem lazım. Hayır. Olmadı ya. Planlandığı gibi gitmedi. Bu arada bir dakika, Stu bir on levelken kaç vuruyor? Neyse. Bakamadık. Dur belki olur. Üçüncü olmam lazım. Üçüncü olmak zor yani şimdi. İstemesem olurum büyük ihtimalle ama isteyince olamıyorsunuz. Keşke normal oyunda da botların oynadığı gibi oynayabilsem. Botlarla oynadığı gibi. Ama normal oyunda adamlar daha zor. Keşke tüm adamlar bot olsaydı. O zaman çok kolay olurdu. Yani benim. <laughs> Keşke yani en az yedi, on, yirmi beş bin kupa olmuştuk herhalde. Şu ana kadar. Tüm adamlar botmuş düşünsenize bir de aslında gerçek hayatta. Abi ama nasıl ya? Daha canım vardı diye gittim, adam öldürdü. Görünmemişti. Neden çıktım ki? Belki de görünmüştür. Bu videoyu yollarken bakarım. Neyse. Hemen bir kupa kasalım artık değil mi? Yani şunu bir o kırsın, ben de hop. Hadi şuradan Allah öleceğim. Abi Stu'nun canı niye bu kadar? <gasps> Hayır, yine internet uyarısı. Arkadaşlar biliyorsunuzdur ki benim neredeyse tüm videolarımda bu cihazdan olan internet uyarısı alıyorum. Yani dokuz yüz seksen beş. Ne vurursa öldürdüm. Hı, tamam. Neredeyse bu cihazdan çektiğim tüm videolarda internet uyarısı alıyorum. Bence bu cihazın internet anteninde bir sorun var. O ne diyecek olabilirsiniz. Her telefonda internetin, Wi-Fi'nin falan çekmesi için özel a, e, şey böyle antenler bulunmakta. Bu antenlere şey deniyor.
İnternet anteni. Yani sizin Digiturk veya marka vermeyelim. Marka vermeyelim. Yani evde mesela televizyon antenleri kullanıyoruz. Telefonlarda da Wi-Fi için özel antenler bulunuyor. Yani küçük ama çok küçük böyle. Telefonun ucunda ben bu telefonda öyle bir iletken de bir şey sorun olduğunu düşünüyorum. Şunu bir indirirsem. Şunu da alırım. Bunu aldım. Şuradan girdim. O bana vurdu. O bana vurmayacaktın bir kardeşim. Bana vurmayacaktım. Seni böyle işkence çektirecektim. Bu arada arkadaşlar, kardeşimin de kanalı var. İsmini unuttum. İsmini unuttum. Kardeşimin kanalını.
Merhaba.
Evet, burada yanımda. Şu anda yüz kırk elması var. Çok şey yani. Daha iyi. Çok şey, yüz kırk elması var. Ee, çok zor biriktirdi. Evet, ben onu şey yaptım. Bir dakika. Evet, bu son maçım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Ve bu maç pusu kuracağım. Pusacağım. Bir beş kişinin altına düşmesini bekleyeceğim. Ki bir kupa alabileyim. Çünkü kaç kupaydık? Dur bir tane ulti kasmam lazım ama. Şuradan. Hop. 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 Hadi. Hadi be. Hayır hayır. İşte ölecektim. Ölmedim ama. Ya. Baba proyum ben. <laughs> Çalıda olduğumu düşünüyorum. Çalının dışındaymışım. Neyse. Aa, orada yük var. Beleş yükleri severim. En azından bir yükümüz bulunsun. altı yüz falan, altı yüz vurmayalım. Bakın altı yüz yetmiş yedi, altı yüz altmış yedi vuruyoruz. Hiç mermimi harcamayacağım. Hemen yükü aldım. Şuradan bir tarayalım. Arkadaşlar hiç ummadığınız en küçük yerlerde bile bir El Primo çıkabilir. Mesela bana dün oynuyordum. Minnacık bak, şundan bile küçük tek çalılı. Oradan Bull çıktı. Ve dokuz yüklü. Ve ben neydim? Tabii ki de üç yüklü ciniydim. Yani o herkesin başına gelebilecek bir olay. Dalga geçmeyiniz de bu beni alır. Benim bundan kaçmam lazım. Hop şöyle. Hop. Kaçtım, tamam. Tutu.
on dokuz yük. on dokuz yük o ne? O ne, yavaş. Yavaş. Sen sen ne ayaksın? Arkadaşlar birinci de oynuyorum da büyük ihtimalle birinci olamayacağım. O on, yirmi bir yük oldu. Abo. O beni döver. O bizi döver, o bizi döver o. Tek attı. Büyük ihtimalle o herkese tek atacak zaten. yirmi bir yüklü Jacky ne? iki vurdu bak. <laughs> Cana bak şunun. Bak bak robota üç tane vurdu. üç kere vurdu. Ama görünüyor. Oha tek attı. Bele tek attı lan. Neyse. Evet arkadaşlar bakalım. Ve evet en yüksek kupamızı geçtik. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, bu videolardan devamının gelmesini istiyorsanız e, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz de like atmayın arkadaşlar. E, yorumlara yazın ama neden beğenmediğinizi. E, neredeyse e, yorumları okumaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. E, hepinize görüşmek üzere. Bay bay.